Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Almanya'da saat yirmi bir otuz. Hava kararmaya başladı. Hava normalde daha da karanlık da ben kameradan biraz ayarlıyorum ortamı. Daha yeni işim bitti. Bugün ne yaptık? Ne yaptığımıza geçmeden size önce tavşanlarımızdan başlayalım arkadaşlar. Bakın kameranın ışığı da parlatıyor ortamı. Tavşanlarımız iyi, mutlu, mesut. Şimdi onların altını falan da temizledim. Sularını falan değiştirdim, yemlerini. Kuru ot verdim. Şöyle göstereyim bakın. Havuçlarını da veriyoruz. Yemlerini de, sularını da günlük değiştiriyoruz. Gelin geçelim arkadaşlar içeriye. Ne yaptık arkadaşlar? Kafesimizi bitirdik. Bakın buraları da temizledim. Tekrar suyunu, yemini, her şeyini hazırladım. Yıkadım buraları. Şöyle dışarıdan bir göstereyim önce size arkadaşlar. Görünüm bu şekilde. Komple sadece kapının olduğu yeri arkadaşlar tahtadan ettim. Hem telim yetmedi hem de kapıyı köpek zorluyor diye tahtadan yapmak istedim. Şöyle hem de güzel göründü. Hava karanlık olduğu için biraz kötü çıkıyor olabilir. Durun arkadaşlar, Bari'yi çağırayım. O bana yardımcı olsun. Bari! Ben içeri gireyim. Kapıyı kapatsın o üstüme. İçeriği bir size detaylı göstereyim. Dış görünümü de şu şekilde arkadaşlar bakın. O kafes ve bu kafes. Orta koridorda Tekila'nın oldu. Gel oğlum ben gireyim de kapıyı kapat. Dur şurayı tak, takalım mı? Tamam. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın buraya böyle tahtadan şey çaktım, yuvarlak yaptım. Ondan sonra şöyle köşeye bir gideyim. Bakın bir buraya bir de karşılıklı tahta attım. Tünek yapsınlar diye. Şurası önü. Buraya da böyle bir tünesinler diye ağaç taktım. Ondan sonra bakın böyle tahtadan oluk yaptım arkadaşlar. İçine de yemlerini koydum. Şöyle kuşkumu koydum. Bir de şöyle büyük suluk aldım. Rahatça sularını içebilsinler diye. Bu hoşuma gitti arkadaşlar. Bir deneyeceğim biraz da bunu. Eğer kullanışlı olursa diğer tarafta kuşlara da alacağım. Burada bir deneyelim büyük kuşlarda. İçerisi bayağı büyük oldu arkadaşlar. Asıl en çok hoşuma giden de bu oldu arkadaşlar. Bakın yapay dallardan böyle tünek yaptım. Kuşlarımız da şimdi kapıyı kapatalım da kuşlar kaçmasın. <laughs> Saldık.
En çok hoşuma bu gitti arkadaşlar. Bakın kuşlar doğal ortamda gibi ağaçlara tünüyorlar. Sultan papağanlarını bu tarafa aldım arkadaşlar. Bu tarafa sultan papağanı gibi cennet papağanı olur, sevda papağanı olur. Ondan sonra porsuk papağanı olur. Rosello olur. O tarz büyüklerden alacağım. Burası çünkü bayağı büyük. Yani eni de iki, yüksekliği de iki, yanı da iki, genişliği de iki, iki, iki yani her yeri. Tam kare. Yani buraya en az bir elli fazla kuş alır arkadaşlar rahat bir şekilde. Böyle büyüklerden, küçük olursa yüzden de fazla alır. Küçüklerimizi de diğer tarafa koyacağız. Oraya geçince anlatırım. Bakın. Arkadaşlar bu kuşun tüyleri kabarık diye ben bunu hasta mı diye araştırdım. Neden böyle diye. Arkadaşlar bunlar özel tür olduğu için hani muhabbet kuşlarının Japonesleri var ya, tüyleri kalkık kalkık. Galiba o tarz bir şeymiş bunlar. Hani genellik, genetik böyleymiş, tüyleri kalkıkmış. Yani hasta hasta olduğundan değil. Onu iyice araştırdım. Bunları da daha bir on dakika önce bıraktım arkadaşlar buraya. Bırakırken de size video yapacaktım arkadaşlar. Elimi mahvettiler. Eldiven olmasına rağmen elimi acıttı. Sarı olan ısırmıyor da sarı olanı önce getirmiştim. Sonra diğerini, o kabarık tüylüyü getiriyordum. Sarı olan ele alışkın olunca o hiçbir şey yapmadı. Onu göremeyince erkek çıldırdı, diğeri elimi mahvetti. Bayağı da derin ısırdı. Yani zor zor bayağı mücadele ettik. Hatta ufak bir kenarını kanatır gibi olmuş. Eldiven olmasına rağmen, yani eldivensiz falan ellenecek gibi değil bunlar. Ortamımız süper oldu arkadaşlar. Şimdi boyası kaldı. Buraları boyayı da bir ara yaparız arkadaşlar. Bunlar da yerlerini öğrensin. Kız olan sarıydı arkadaşlar. İsmi Cipsi. Yeni videomu izleyenler için. Diğeri de erkek. İsmi Çitos. Şöyle ortamı da göstereyim. Arkadaşlar orayı sonra gündüz bir ortamda çekerim. Çünkü dışarıdan tellere flaşın ışığı vurdukça yansıma yapıyor. Burada da kuşlarımız rahat. Yuvayı da bölüştüler. Artık sarıyla Turki öbür taraftaki yuvayı seçtiler. Yeşille diğeri de bu yaraya geldiler. Ha bu arada yeşilin ismi Çimen de arkadaşlar. Şu gördüğümüz sarı kafa mor olan da onun eşi. Onun ismini de Ne koyduyduk? Dün benim yeğen koymuştu. Düşünüyorum, aklıma gelince söylerim arkadaşlar. İşte çok kuş oldum, unutuyorum arkadaşlar. Her neyse o aklımıza geldiğinde Çimen Çiko, Çiko, evet Çiko'ydu onun ismi de. Sarı olan Japonesimizin ismini de Limon koyduk arkadaşlar. Onun ismin eşi de Turki, yanında hemen Turki koyduk. Yani turkuaz renkli Turki koyduk. Aklımızda kalıcı olsun diye. Önümüzdeki mavi Japonesimiz de Maviş koyduk arkadaşlar. Japonesimizin eşi de Papçi. Gerçi onlar pek eş gibi durmuyorlar. Diğer küçük kuşlarımız da tepede bak oyuncakta yatıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava bayağı karardı. Şimdi de aşağıya indik. Komşular da oturuyor. Köpekleri oynatacağız biraz. Tekila gel. Tekila yürüyüşteydi eşimle. Yeni geldi, biraz da burada oynayacaklar. Gel. Arkadaşlar bu beyaz olan Amerikan Bulldog. Önceki videolarda hatırlıyorsanız bayağı kiloluydu. Tekil onu bayağı fit yaptı. Zayıfladı, kaslanmaya başladı. Tekila. <laughs> Emi. <laughs> Arkadaşlar ışık sensörlü. O traktör geçiyor. Heh. Işığın önüne geçtim yansın diye. Şşt. Tekil onu altı aldım arkadaşlar, bırakmıyor. O da kızıyor bazen. Kaçmak istiyor. Tekila da bırakmayınca gidemiyor da. Tekila. Bu arada bir tane Tekila'ya eş buldum arkadaşlar. Kendi cinsinden. Bayağı da yeri güzel bir köpek. Aşağı yukarı bize yüz kilometre uzakta. Eğer resimlerde gördüğüm gibi ise gidip bakacağım. Tekile'yle eşleyeceğiz onu. Güzel yavrularından alacağız.
Kızım. Kızım.
Süßki.
Emi.
Jetzt tut sie so voll in, in Kamera halten. Normalerweise ist sie nicht so.
Nee. Ich mein Engeli. Ja.
Ay, neyse arkadaşlar, havada bayağı karardı. Bu videomuz da böyle olsun. Sizlere hoşça kal diyorum. Yarın ya da bir gün gündüz gözüyle salmalarımızı yeniden çekerim sizlere. Hoşça kalın. Bay bay.